Arkadaşlar merhaba. Ben Özgür Kaleözü. Zafer Partisi Kocaeli Darıca İlçe Başkanı. Önümüzdeki dönemde her hafta bir videoyla sizlerle tanışmak, sohbet etmek, gündemi değerlendirmek, öne çıkan haberler üzerine Özgür Kaleözü neler söylüyor, Zafer Partisi bakış açısıyla meselelere baktığımızda neleri görebiliyoruz. Bunları tartışmak, bunlar üzerine yorumlarda bulunmak üzere artık video kayıtlarla sizlerle sohbet edeceğiz. Pek çok arkadaşımız sosyal medyayı en etkin şekilde kullanarak gerek sokak röportajlarıyla, gerek masa başı sohbetlerle, gerek yayıncılık mecralarındaki çalışmalarıyla farklı meseleleri gündemde tutabiliyorlar. Biz de onlara bir omuz verebilmek, onlarla yükü biraz paylaşabilmek adına bu anlamda birkaç videoyla haftada belki de sizlerle sohbet edeceğiz. Farklılık olarak şunu öngörebiliriz. Daha çok yerel siyaseti, Darıca'da neler oluyor, Kocaeli'de neler oluyor, öne çıkan başlıklar neler, ülkemizde öne çıkan haftanın mühim gelişmesi nedir? Bunlara bakacağız. Ama böyle ara ara uluslararası ilişkiler, global meselelere nereden bakmalıyız, görmediğimiz, gözden kaçırılan neler yaşanıyor? Bunları da kendi görebildiğim kadarıyla sizlerle paylaşacağım. Amacımız burada kesinlikle bir parti propagandası değil. Aksine sizlerden bir arkadaşınız, bir komşunuz olarak Darıca'da neler yaşıyoruz? Darıca'da bir vatandaş olarak beklentimiz ne? Kocaeli'de yaşayan bir vatandaş olarak Kocaeli'den beklentimiz ne? Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak devletimizden beklentilerimiz neler? Bunları sohbet etmeye çalışacağız. Zira ideolojik olarak son derece yüklü ve son derece donanımlı arkadaşlarımız zaten siyasi kanal anlamında pek çok video paylaşıyorlar. Tarihçi arkadaşlarımız bu anlamda başarılı işler çıkartıyorlar. Biz de vatandaş olarak, bu ülkenin bir vatandaşı, bir bilim insanı, bir iş insanı olarak neler bekliyoruz? Bunu paylaşmaya çalışacağım. Bu anlamda önüme gelen ilk başlık tabii ki ülkemizin bugünlerde kaçınılmaz şekilde gündemi olan bu komisyon ve süreç meselesi. Bu komisyon ve süreç gördüğümüz şekliyle ülkemiz adına çok iyi bir geleceğe hizmet etmiyor. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bize pazarlanan farklı olsa bile bizim baktığımız açıdan gördüğümüz mesele aynı değil. Örneğin terörsüz Türkiye diye bir söylem ortaya kondu. Tabii ki buna kimse karşı çıkamaz. Fakat bir karşı soru sormadan da geçemiyorum. Devletin sağlıklı şekilde işletildiği bir ülkede terör olabilir mi zaten?
Yani terör varsa yolunda gitmeyen başka şeyler vardır. Yani emniyetinizde bir problem vardır, istihbaratınızda bir problem vardır, siyasi iradenizde bir problem vardır. Askeri anlamda caydırıcılık noktasında bir problem yaşıyorsunuzdur ve terör kendisine alan buluyordur. Bu başlıkların birisinde bir zaaf olmalı ki terör kendisine son 40 yıldır alan bulabilsin. Baktığımızda gerek emniyetimizin gerek ordumuzun bir zafiyet içinde olmadığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman zafiyet nerede? Zafiyet son 50 yıldır uygulanan politikalarda. Zafiyet nerede? Oy elde etmek adına seçmeni kamplara bölmeyi doğru gören anlayışta. Oyları bir yerlere konsolide etmek adına seçmenleri etiketleyen, seçmenleri birini diğerine karşı yabancılaştıran siyasi dilde. Anayasa 66. madde karşımızda dururken vatandaşlık bağıyla ülkemize bağlı olan herkes bizim için eşit ve eşdeğer kıymetteyken seçmenleri bir grubunu diğer grubuna karşı şeytanlaştıran siyasi dil bugün karşımızda gördüğümüz bu problemin altında yatan temel unsurdur. Yani insanları birbiriyle kavgalı hale getirmek, insanları birbiriyle sürekli olarak çatışık halde tutmak için sürdürülen siyasi dil doğru bulmuyorum. Yani insanların sürekli olarak şu seçmen grubu, bu seçmen grubu, hayır. Türkiye'de yaşayan herkes her partiye istediği gün oy verebilir. Türkiye'de yaşayan herkes istediği gün istediği partiye üye olabilir ve orada siyaset yapabilir. Fakat tabii ki ideolojik gruplar, hayata bakış açısında farklılıklar olacaktır. Problem yok burada. Yani bu mesele tamamıyla sizin hayata bakış açınızla ilgili. Ama buradan çıkıp da seçmenleri kamplara bölen ve etnik temelli bir siyaset yapan <laughs> ırkçılık son önümüzde duran bu hadisenin altında yatan temel meseledir. Yani Türk'ü, Kürt'le, Çerkez'le, Avşar'la, farklı gruplarla, Zazalarla karşı karşıya gösteren zihniyet, Cumhuriyet'in nasıl ve hangi şartlarda kurulduğunu bilmeyen zihniyettir.
Cumhuriyetin nasıl kurulduğunu gerçek anlamda öğrenmek isteyen arkadaşlarımız, bu konuda çok başarılı arkadaşlarımız var sosyal medyada bunu detaylarıyla anlatan. Oradan birkaç video izlediklerinde şunu göreceklerdir. Cumhuriyetin kuruluşu esnasında kimsenin etnik bir sorunu yoktu. Kimsenin etnik bir önceliği de yoktu. Tek bir mesele vardı, ülkenin kurtarılması. Ülke kurtarıldı. Asıl mesele ülke kurtarıldıktan sonra ülkenin kaynaklarının paylaşılması noktasında kapitalist sistemin, emperyallerin oyuncağı olmuş bazı siyasilerin ülke içinde çatışma eksenlerini sürekli olarak kaşıması ve ülkeyi bir yerlere doğru sürükleme gayretidir. İçinde olduğumuz temel problem budur arkadaşlar. Yoksa kimsenin etnik sorunuyla kimsenin temelde bir sorunu yok. Çünkü ülkeyi kurarken yan yanaydık. Bugün ülkenin içinde yaşarken de yan yana olmak zorundayız. Ama asıl sorunumuz ne? Köylünün sorunu, çiftçinin sorunu, işçinin sorunu, atanamayan öğretmenin sorunu, yurt bulamayan öğrencinin sorunu, iş bulamayan gencin sorunu, babasından harçlık isterken yıpranan ve maalesef hayatını Marmaray'ın raylarında sonlandıran gençlerimizin sorunu. Asıl sorunlarımız bunlar. Ve bu sorunların hiçbirisinin etnik kökenle ilgisi yok. Tamamıyla sınıfsal sorunlar. Yani geldiğiniz, içinde doğduğunuz ailenin hangi sınıfta olduğu, işçi mi, esnaf mı, beyaz yaka mı, mavi yaka mı, orta direk, zenginler kulübü, nerede doğduğunuz. Asıl problem bu ülkenin sosyoekonomik olarak alt gruplarda doğmuş olan insanların karşı karşıya kaldığı acımasız ve zorlayıcı yokluk. Bununla kavga edeceğiz. Kavgamız bununla olacak. Bunun dışında bir kavgayı ben ülkem adına doğru bulmuyorum. Vereceğimiz en doğru kavga ülkemizin geleceği adına, çocuklarımızın kendi gelecek hayallerini ülkelerine dair kurmaları için vereceğimiz kavgadır. Bu anlamda da bugünden itibaren sizin önerileriniz, sizin fikirleriniz, sizin benimle paylaşmak istediğiniz başlıklar, karşılaştığınız sorunlar, bunları paylaşırsanız hem karşılaştığınız sorunu dile getirebilir hem de belki bu sorunlarla ilgili çözüm önerilerinizi dile getirebiliriz. Ve ortak akılla daha doğru, daha iyi bir Türkiye'yi birlikte inşa edebiliriz. İlk videomuz olarak sanırım bu kadarı yeterli. Nerede durduğumuzu, verdiğimiz kavganın ne olduğunu ve kiminle kavga ettiğimizi anlattık. Kavga ettiğimiz tek bir şey var. Ülkemizin kaynaklarını çalan emperyal sistem.
Ülkemizin çocuklarının geleceğini çalan çıkar grupları, ülkemizin insanının refahını çalan hırslı ama hırsız siyasetçiler. Bunlarla kavga edeceğiz. Bunun dışında hiçbir kavgayı ülkemin geleceği adına doğru bulmuyorum. Daha iyi, daha mutlu, daha güçlü, daha bağımsız ve teknolojik anlamda kendini geliştirmiş bir Türkiye için sizlerle beraber mücadele etmeye devam edeceğiz. İlk video bu kadar olsun. Devamını önümüzdeki hafta başlıklar halinde konuşuruz, sohbet ederiz. Sizler de eğer bu videonun altına paylaştığımız sosyal mecralara yazarsanız sizden gelecek konuları da önümüze alıp birkaç cümle de olsa hakkında yorum yapmak isteriz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.